Wow. Vay canına, burada ne kadar yemek var.
Oraya bak. Orada her şey mavi. Her yer.
Bu inanılmaz bir şey. Cennetteyiz. Peki baksana bu tatlılara. Hepsi çok lezzetli görünüyor. Evet. Pekala, hangisini seçmeliyim? Aa, jelibon gözler, tabii ki onları alacağım. Ne kadar ağır bu arada. Ne kadar güzeller, baksanıza. Hadi deneyelim. Hmm, ne kadar iştah açıcı. Jelibon içinde de böyle jöle var. Ne kadar iyi. Hmm, nefis. Biraz daha istiyorum. İnanılmaz resmen. Çok iyi. Hmm. Vay be.
Aynen öyle. Ben noodle istediğime karar verdim. Bir sürü noodle. Evet. Hadi hepsini bu kocaman bir şişeye koyalım. İşte böyle. Mükemmel. Şimdi ise biraz sos ekleyelim. Hmm, evet. Mavi çok iyi. Biraz Nutella. İşte böyle. Ve tabii ki üzerine pasta süsü. Ve tabii ki senin jelibon gözlerin.
Hayır ama onlar benim de.
Neyse şimdi de benim. İyice döküyoruz. Ve üzerinden kaynar su dökeceğiz. Ve bu hazır. Tamam, buna bakma Phoebe. Kendim yiyeceğim hepsini. İşte çubuklarım. Oh evet. Baksanıza şuna. Hmm, ne kadar iştah açıcı jelibon. Hey, ne yapıyorsun? Yerinde otur.
Of ya. Pekala, ne yapacağımı biliyorum. Bombam sana geliyor. Al bakalım. Noodle'ın içinde.
Dur, bu ne böyle? Hayır!
Aa, ben noodle içindeyim ve her yer noodle içinde şimdi, her yer. Aa, ne kadar çok noodle var.
Sen ne yaptın?
Vay canına, şuna baksana. Hepinizi yiyeceğim. Hmm, nefis.
Oh, gerçekten mi? O zaman al şunu.
Hey, sen al. <laughs> Aha, dur. Bu çok eğlenceli. Sevdim şunu.
Aynen öyle, ben de. Hadi dur ama.
Hmm, hangisini seçsem? Aa, biliyorum, bu tuvaleti seçeceğim. Hmm, ilginç olmalı. İçinde lollipop var. Hadi bakalım. Vay be, içinde serpme var. Hadi tadına bakalım.
Hmm, ne kadar lezzetli bir lollipop. Hadi serpintiye batıralım. İşte böyle iyice daldıralım. Hmm, nefis. Biraz daha ekleyeceğim. Ekşi toz.
Gerçekten mi? Ben de deneyeceğim. Dur bir dakika, ne? Her şeyi yedin ama. Aa, ve bana bir şey bırakmadın.
Pardon. Biraz öyle oldu. Ama şuna baksana. Burada kocaman başka tuvalet var.
Vay canına. Burada herkes için yeterli olacak.
Aynen öyle. Bu serpinti inanılmaz resmen. Hmm, çok ekşi ve çok lezzetli.
Öyle mi? O zaman biraz şurup ekleyelim. Lezzetli olacak.
Hmm, gerçekten havalı görünüyor. Üzerinden mantı dökeceğim. Evet.
Şimdi biraz şeker.
Jelibon.
Biraz daha çubuk.
İyice karıştıralım. İşte böyle. Vay be, ne sos yaptık ama.
Aynen öyle. Ve şimdi lollipopu alalım ve içine dolduralım. Lezzetli görünüyor. Hmm, bu çok iyi. Phoebe, hadi dene.
Tamamdır. Ben böyle karamel çubuklarını kullanacağım kristal şeklinde. İyice daldıralım.
O cake popsları da dolduracağım. Her şey çok iyi gidiyor bu sosla. Hmm, nefis.
İnanılmaz resmen.
Ne kadar iyi. Gerçekten harikayız.
Bence de öyle. Mavi yiyecek hayatımızı değiştirdi.
Aynen öyle.
Hmm, ne kadar çoksa o kadar iyi.
Oo, sanırım artık yapamıyorum. Doldum.
Pekala. Şimdi bunları deneyeceğiz. Bu çok ekşi yemekler. Öncelikle onları karıştırmalıyız. Bir şişenin içinde. İşte böyle sıkıyoruz iyice. Daha sıkıyoruz ve biraz Pop Rocks ekleyeceğiz. Bu patlayan şeker. Biraz daha jel.
Baksanıza, bu karışım inanılmaz görünüyor. Mükemmel. Şimdi mavi jölemiz var ve onu dondurmalıyız. Birazcık bekleyelim. Tamamdır, zamanı ayarladım.
Hey, merhaba Phoebe. Ah neyse, ben biraz tatlı yiyeceğim. Elime geçen her şeyden yiyeceğim. Çok iyi. Aa evet.
Ah, tamamdır, alarm, gidiyorum. Ve işte burada hazır. Hadi sıkalım.
Oo, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadına bakmak istiyorum.
Hey, bunu kendim için yapmıştım ama.
Ne kadar iştah açıcı ve tatlı ve ekşi. Aa, inanılmaz oldu. Sevdim, aferin Phoebe.
Bu senin için değildi. O yüzden şimdi intikamımı alacağım. Haha, aferin bana. Hadi şunu deneyelim. Bu bir su. Hmm, lezzetliymiş. Bu ne böyle?
Baksana ne kadar acı baharatlı cips ve onlar maviler. Ha evet.
Onları yeme.
Ama denemeliyim. Hmm, ama onlar çok acı, yanıyorum. Aa! Yardım et. Oh.
Şimdi su iç.
Bu çok daha iyi oldu. Oh evet. Bu eğlenceliydi. Ama hadi biraz su dökelim bu jelibon bardaklarının içine. Bu küçük bardaklar çok tatlı. Buraya, biraz buraya, buraya da ve buraya da. Harika. Şimdi ise acı cipsle yiyeceğiz. Ah evet. Bu tadı seviyorum. Oh, yanıyorum. Biraz su içelim. Hmm, ve her şey geçti. Jelibon da üzerinden yiyeceğim ve tatlı hissedeceğim. Harika bir fikir resmen. Yine tekrarlayacağız. Cips, su ve tatlı jelibon. Cips, su, jelibon. Cips, su, jelibon. Çok iyi bir fikirdi. Sevdim şunu. Vay be. Burada kocaman Doritos var. Baksana. Onun hepsini yiyeceğim şimdi. Çok lezzetli. Çıtır çıtır. Çok iyi. Oh hayır. Yanıyorum yine. Ne yapacağım? Ne içeceğim? Hiçbir şey yok. Aa, artık ben bir ejderhayım. Aa!
Yardım edin, ateş var, yangın. Ne yapacağım? Bu ne böyle? Yangın söndürücü mü? Bence işe yarayabilir. Hadi deneyelim. Hadi söndürelim bu ateşi.
Ho ho, daha fazla su hadi. Oh, bu harikaydı. Teşekkürler.
Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla da paylaş. Güle güle.